Sessizlik. Abi, kızlar olmadan ev ne kadar sessiz, ne kadar ıssız değil mi?
Öyle Gülter. Sessiz. Boş. Şimdi sağ salim varmıştır inşallah.
İnşallah. Allah onu bize bağışladı abi. Ben mahvoldum biliyor musun? O gidecek diye. İçimde öyle bir şey koptu ki ona bir şey olacak diye.
Sen ona annelik yaptın. Annesizliği hissettirmedin Gülter.
Ben yavrumun acısını Neriman'ı bağrıma basarak dindirdim abi. Çok şükür iyileşti. İyileşti de seyahatlere bile çıkıyor.
<laughs> Göndermemem için elinden geleni yaptın ama.
Sen bana bakma. Ne zamandır kapı dışarı çıkmadı çocuk. Sıkıntıdan patlamak üzereydi. Ona da değişiklik oldu. Ne güzel. Abi, sınavı kazanırsa gönderecek misin?
Mutlu olması için resim yapması şart Gülter. İnsanın sevdiği şeyi meslek edinmesi lazım.
Ama oralarda kız başına.
Okul bitene kadar biz de Eskişehir'e yerleşiriz. Hem şu Macit'ten kurtulması için uzaklaşması iyi olacak. Hele şu sınavı bir kazansın.
Çıkıyor musunuz İnci Hanım?
Evet, biraz işim var. Kerim Bey geldi mi?
Henüz gelmedi efendim.
İyi. Gelirse geç kalmayacağımı söylersin.
Nasıl isterseniz İnci Hanım. Hoş geldiniz Kerim Bey.
Merhaba.
Kerim, ne oldu, neyin var?
Yok bir şey. Sen nereye bu saatte?
Ben okuldan arkadaşlarla öyle bir yemek yiyeceğiz.
Peki. İyi eğlenceler sana.
Abi. Nereden?
Ay canım öyle iş çıkışı karşılaştık, yürüyoruz eve doğru.
Bir şey diyeceğim. Şinasi'yi gördün mü? Yani okulda bir sürü iş var, ortalıkta yok. Arıyorum, cebi kapalı.
O Eskişehir'e gitti Neriman'la beraber.
Eskişehir'e mi?
He, ne oldu ki?
Macit?
Ne diyorsun kızım, ne Macit'i?
Kız yoksa Macit de mi Eskişehir'e gitti? Nadir, sen yaşıyorsun.
Benim İnci. Şaşırdın mı?
Ben bunca yıl seni öldün zannediyordum.
Ölmedim. Ama öyle şeyler yaşadım ki İnci. Her gün, her gün ölmeyi çok istedim biliyor musun? Ama ölmedim işte. Bugün için, bu an için yaşadım İnci.
Peki neden ortaya çıkmadın? Neden?
İnci. Beni gördüğüne sevinmedin mi yoksa?
Neden şimdi geldin? Ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Yıllardır beynimi yiyen bir soru var İnci. Onun cevabını istiyorum senden, olur mu?
Ne sorusu?
Macit. Macit benim oğlum mu?
Masa istediğiniz şekilde hazırlandı efendim.
Teşekkür ederim.
Otel güzelmiş.
Ben hemen resepsiyona geçiyorum.
Tamam. Eyvallah abi, tamam.
Aç ne olur aç ya. Yalvarıyorum aç ne olur.
Efendim Cihan?
Şinasi neredesin?
Neriman?
Macit, buradan hemen gitmemiz lazım. Hadi.
Neden, ne oldu?